Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl kendi takipçilerimiz ücretsiz bir şekilde para vermeden nasıl 1000'lere, 2000'lere, 3000'lere, 10.000'lere, 100.000'lere çıkartabilirim onu sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar site gerçekten de çalışıyor. Şu anlık sizler videonun içerisinde de kendi takipçilerimi atacağım. Bakalım sizler de kendi takipçilerinizi yükseltmek istiyor musunuz? Kesinlikle bu videoyu arkadaşlarınıza ve dostlarınıza paylaşın arkadaşlar. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hangi şifreliyorum kısa süre ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlık kısmına bastığınız zaman zaten açıklama kısmı çıkıyor ve çıktıktan sonra orada site linki kayıt ol yazmışım. Orada site linki yazmışım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya geliyorsunuz. Geldikten sonra işte burada arkadaşlar ilk öncelikle sizler kendi hesaplarınızla giriş yaparsanız kesinlikle istemediğimiz kişileri takip edecektir. Ama biz bunu istemiyoruz tabii ki de. Bunu istemediğimiz için bir fake hesap açmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki de ben az önce bir fake hesap açtım. Yani gerçekten de oluyor. Tabii ki de bazıları engelliyor. Bu engel arkadaşlar kesinlikle Telegram grubuma gelin çözümünü bulun arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada profil düzenleye basıyorum. Bastıktan sonra takipçi olamamış. Hemen kullanıcı adımı kopyalıyorum ve siteye geliyorum. Geldikten sonra arkadaşlar burada Instagram ile giriş yap diyoruz. Hemen şöyle giriş yap dedikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bizden şu anda kullanıcı adı istedi. Tabii ki de bu da var. Arkadaşlar ilk öncelikle size bu fake hesabı açtığınız zaman bu fake hesabın profil fotoğrafı olması gerekiyor. Yani profil fotoğrafı olmasa az kredi verecektir sizlere. Ama profil fotoğrafı olursa sizlere yüksek krediler vermektedir arkadaşlar. Hemen şöyle kendi kullanıcı adımı kopyalıyorum arkadaşlar, yapıştırıyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda girişimiz yapıldı. Tabii ki de bazıları doğrulama istiyor arkadaşlar ama bunda doğrulama falan istemedi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 75 beğenimiz bulunmakta arkadaşlar ve 125 takipçi, 25 yorum, 2500 hikaye izlenme arkadaşlar, 207 video izlemesi. Hemen şöyle takipçi yerine basıyoruz. Bastıktan sonra burada bizden kullanıcı adı istiyor arkadaşlar. Bu kullanıcı adı bakın. Bu kullanıcı adı kime takipçileri atmak istiyorsanız onların kullanıcı adını yazacaksınız. Şifreye falan hiç gerek yok. Bu kullanıcı adı arkadaşlar bakın mesela ben bir fake hesapla giriş yaptım ya, kendime takipçileri atacağım. Kendi kullanıcı adımı buraya yazacağım arkadaşlar. Tabii ki de ben fazla kullanmadığım hesabın kullanıcı adını yapıştırdım. Ve kullanıcıyı bul diyorum arkadaşlar. Bul dedikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi ben fake hesapla giriş yaptım. Ve kendi orijinal mesela bir kullanmadığım şahsi hesabım var. Ona takipçileri atıyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda bizi buldu ve ben 125'i seçiyorum. Seçtikten sonra gönderimi başlat diyorum. Şu anda arkadaşlar tabii ki de 120 saniye içerisinde 125 takipçi gönderdiğini söylüyor. Bakalım 125 takipçilerimiz gelecek mi arkadaşlar ve 100 saniye bekliyoruz. Hemen bitsin geliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda saniyemiz bitti ve 1 ve 0 oldu görmüş olduğunuz gibi şu anda 125 takipçi gönderdiğini söylüyor. Hemen şöyle Instagram hesabıma geliyorum arkadaşlar. Ve geldim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ve 100 takipçiler gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sizler de öyle bir şekilde gerçekten de ve rahat bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hepsi 13 dakika 1 dakika, işte 2 dakika. Hepsi görmüş olduğunuz gibi gelmiş arkadaşlar. Tabii ki de bunun taktiği şöyle arkadaşlar. Sizler mesela sizlere bir sürü site tanıtıyorum ya. Sizler bu sitelerin hepsinin linkini kopyalayın ve kesinlikle kopyalayın. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar kendinize bir yere not edin. Bu not ettikten sonra arkadaşlar orada mesela hani bir fake hesap açtığınız zaman o fake hesapla hepsini giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra hepsinde takipçi alırsanız günde 1000, 10.000, 100.000 takipçiler alabilirsiniz. 302'ye basarak da ek paketler burada satın alabiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada ek paketleri mesela 1000 takipçi 35 TL ve 2500 takipçi 70 TL ve 5000 Instagram takipçi 175 TL arkadaşlar. Ve 250 Instagram beğeni 20 TL, 500 Instagram beğeni 45 TL arkadaşlar. 1000 Instagram beğeni 70 TL. Sizler de öyle bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Bu videomuza bu kadar da lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.